Efendim törenimiz devam ediyor. Bu törene emeği geçen üstadlarımızdan biri de Ender Bey. Efendim buyurun, sizi böyle alalım. Hoş geldiniz tekrar.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Efendim program hakkında düşünceleriniz nedir? Ee, nasıl oldu da bu grubun içerisinde, bu program içerisinde oldunuz?
Ee, Ben Serra Erdoğan'ın aracılığıyla geldim. Yakın dostumdur. Ee, Hakikaten güzel bir organizasyon. Ee, Bir de en güzel kısmı hakikaten sanat, kültür ve sağlık gibi en çok ihtiyacımız olan üç konuda e, toplumu motive etmek e, için yapılan bir organizasyon. Ben ona destek olmak için geldim. Geçen hafta üç tane ödül almıştım. <laughs> Bugün ödül almak için görevli olarak, sunucu olarak geldim.
Tebrik ediyoruz.
İnşallah sağlık ödüllerini kazasız belasız sunacağız.
İnşallah.
Her şey çok güzel, hava güzel, mekan çok güzel. Şimdiden ödül alacakları da kutluyorum.
Biz de kutluyoruz. Efendim aramızda olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız.
Estağfurullah, sağ ol. Sağ ol, çok teşekkürler.